Arkadaşlar hem kripto anlamında hem de global piyasalar anlamında zor bir dönemden geçiyoruz. S&P 500 %10 düştü, ardından %20'ye kadar gerileyerek resmi ay dönemine girdi. Nasdaq'ta benzer bir şekilde öncelikle %13'lük ardından da %25'lik bir düşüş yaşadı. Son dönemde tarifelerin 90 gün gecikmesi haberiyle piyasalar sert bir şekilde de yukarı yönlü bir ivme yakalamaya çalıştı. Tabii ki zararın daha belki %20'sini bile karşılamadık ama yine de yukarı yönlü bir hareketin olması güzel bir şey ve şu an evet baktığımız zaman piyasalar, altcoin'ler artıyor. Neden artıyor? Artış devam edecek mi? Bunlara bakacağız. Binance TR'de yeni bir launch pool var. Wallet Connect. Bu yeni launch pool'a bakacağız. Ne kadar kazandırıyor? Bunlara bakacağız. Son bir ay içinde arkadaşlar 3 launch pool, 3 hodler airdrop, 7 tane de TG yani Web3 tarafındaki cüzdanda ön satış geldi. BNB tutanlara resmen sürekli bir hediyeler geldi. Evet, eskisi kadar çok kazandırmıyor. Piyasa çok kötü. Aslında performans olarak aynı, bunu da göstereceğim ama piyasa çok kazandırmadığı için, piyasa biraz kötü olduğu için eskisi kadar kazandırmıyor. Fakat yine de şunu söyleyebilirim. Çok sık geliyor. Bu da güzel bir şey. Bunlara bakalım. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar piyasa kötü olduğu zaman tabii bizim de çok içerik üretme iştahımız düşüyor. Sizin izleme iştahınız düşüyor. Ve bizim FOMO ihtiyacımız var. Öyle olunca da video çekmekte zorlaşıyor. 2 haftadır video çekemedim. Açıkçası video çekmeyi de özledim. Bugün neye bakacağız? Hem biraz piyasayı konuşacağız hem de bu yeni Launchpool projesine nasıl katılınır, neler yapmak lazım bunlara bakacağız. ABD'nin dünya ile ilgili bir ticaret açığı var. Yaklaşık 800 milyar dolarlık yıllık bir ticaret açığı var. Trump da bu açığı kapatmak için tarifeler dediğimiz gümrük vergilerini duyurdu. Piyasa çok sert tepki verdi haklı olarak çünkü ticaret savaşı başlıyor dedi. Şu an birçok ülkeyle müzakere yapılıyor. Çin hariç hepsiyle 90 günlük bir uzatma kararı verdi Amerika. Tabii bunlar bizi geren şeyler, bizi rahatlatan şeyler nedir? Fed Mayıs'ta ve Haziran'da faiz indirimine gidebilir. Ülkelerin M2 para arzı artıyor. Bunlar da genel olarak kripto için iyi şeyler arkadaşlar. Şimdi bu kripto tarafı yükselişin temel sebebi tarifelerin uzatılması ve bu süreçte bir çözüm bulunması. Hem diğer ülkelerle çözüm bulunabilir hem de eninde sonunda Çin'le bir el sıkıp pazarlık bir anlaşmanın tamamlanacağı düşüncesi şu an piyasaları yukarı yönlü bir ivme kattı ve bir dip bölgesi görmüş olabiliriz. Riskler her zaman var ve ben bir süre daha böyle yukarı yönlü biraz hareket edebileceğimizi düşünüyorum. Kripto anlamında anlaşmalar sağlandıkça, iyi haberler geldikçe iyi şeyler de olabileceğini düşünüyorum. Peki şimdi gelelim Launchpool tarafına. Launchpool nedir? BNB stake ederek esnek bir şekilde sabitlemiyoruz aslında. Bir yere sabitliyoruz ama kilitlemiyoruz. BNB stake ederek karşılığında yeni çıkacak bir token'ı aldığımız etkinlik. Bu Launchpool mantığını zaten çözdünüz hepiniz. Şimdi ne kadar kazandırıyor? Gerçekten size böyle matematiksel %100 değerlerle anlatacağım. Öncesinde de şunu konuşalım. BNB mi FDUSD mi? Bu çok soruluyordu. Şimdi global tarafta seçim de yapabiliyorsunuz. TR'de sadece BNB ile katılabiliyorsunuz. Peki BNB FDUSD İmkan olsaydı ne olurdu? Şu tarz durumlar var. Mesela FTS'te geçen bir debug oldu. Yani bir FTS'te 1 doların altına düştü. Sonra toparladı. Stabil coinlerde bu tarz riskler her zaman var. Ama onun dışında 1 dolar 1 dolardır mantığıyla hareket ettiğiniz zaman daha risksiz bölgede gözüküyor. BNB'de de ben uzun dönem aldım. 30 dolarken de BNB topladım. 50 dolarken de, 200 dolarken de, 600 dolarken de ve sürekli etkinliklere katıldım. Az sonra zaten ne kadar kazandırdığını gördüğünüz zaman da siz kendiniz karar vereceksiniz. Şimdi arkadaşlar peki nasıl katılabiliriz? Uygulamamızı açtık. Bakın sağ üstte Launchpool var. Ben zaten daha önce stake yaptığım için toplam BNB stake'im 1 adet bakın. Ve şu an katılmış oluyorum. Daha fazla stake yapa tıkladığım zaman buraya ne kadar girmek istiyorsanız 0.1 BNB yazabilirsiniz. Ardından onaylaya bastığınız zaman bu sizin stake edilmiş BNB bakiyenize yansıyor ve bunun karşılığında da VCT kazanmaya başlıyorsunuz. Şimdi geldik benim en sevdiğim kısma. Sizin de bence eğlendiğiniz kısım, ne kadar kazandırıyor. Şu an karşımda tabloyu görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aşağı iniyorum. Ya zamanda 5000 dolarla katılıp 300 dolar kazandığımız da olmuş. Aynı para büyümüş, büyümüş. Benim stratejimi biliyorsunuz ama bilmeyenler için de baştan anlatayım. 5000 dolar yatırdık, 20,5 BNB aldık ve 173 dolar kazandık. Bununla gittik, bir sonraki launch pool'dan önce BNB aldık ve elimdeki BNB miktarı bakın 20,5 iken 21,1 oluyor. 283 dolar kazanıyoruz, 22 BNB'ye çıkıyor. Bu taktikle ilerliyoruz. Şu an yaklaşık 29,9 adet BNB'miz var. Ve 5000 dolar ediyorken şu an 17.000 dolar ediyor. Neden? BNB'nin fiyatı arttı. Ama hep aynı aslında kümülatif şeyle katılıyoruz. Yani bir 173 dolar kazanıyoruz, bir 283, bir 73 dolar kazanıyoruz, bir 360 dolar kazanıyoruz. Bazen 450 dolar kazanıyoruz, bazen 30 dolar kazanıyoruz. Ama şuna baktığımız zaman son aylarda ciddi bir düşüş var yani. Bakın 44 dolar, 80 dolar, 30, 20 dolar, 12 dolar, 36 dolar, 13 dolar diye gidiyor. Tabii airdroplar biraz daha az kazandırıyor. Launch pool'larda 30-40 dolar arası kazandırıyor bu dönemde. Aslında launch pool performansı kötü olduğundan değil de şundan dolayı. Mesela Guns listelendi, 36 dolar kazandırdı. Guns'un market cap'ine bakıyoruz, 30 milyon dolar. Pengu mesela launch pool yapmıştı. Aralıkta çok ciddi kazandırmıştı. Pengu'nun market cap'ine bakıyoruz, 3 milyar dolar. Yani 100 katı. Yani aslında bunun da market cap'i yüksek olsa 3600 dolar kazandıracak aslında. Aynı market cap'i yakalasa. Yani market cap'ler artık çok verimsiz. Neden? Ön satışlar kötü piyasalarda düşük market cap'li açar. Çünkü alıcı bulamaz. Risk iştahı açık kimse yok. O yüzden de çok ciddi anlamda zor bir dönemden geçiyoruz diyebilirim. Ama burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Web3 tarafı var. Bakın son bir ay içinde 7 tane Web3 ön satışına katıldık. Burada da ekran görüntüleri var. Bir tanesi BMT 92 dolar kazandırdı. BR 143 dolar kazandırdı. Party 150 dolar kazandırdı. KiloX 56 dolar kazandırdı. Sonra da 26 dolar daha ekstra attı. Mid Network 58 dolar kazandırdı arkadaşlar. Ama sonra satışta düştü. Burada da toplam yani bir ayda da 534 dolar kazanmışız. Ne kadar? 3 BNB'den. Yani 1800 dolardan bir ay içinde 530 dolar vermiş. Fırsatlar bu kötü piyasalarda bile oluyor. Dikkat takip etmek gerekiyor bence. Peki bu benim taktiğim. Siz Launchpool'da nasıl bir taktik uyguluyorsunuz? Yani BNB ile mi katılıyorsunuz? Katılmadan önce BNB alıp katılıp sonra satıyor musunuz ki bu riskli bir taktiktir? Veya benim gibi uzun dönem mi tutuyorsunuz? Şunu yapanlar da var mesela, katılıyor ve gelen tokenları BNB'ye çevirmeyip token olarak tutanlar da var. Bu şekilde böyle bir sepet yapanlar da var. Sizin Nasıl arkadaşlar? Şimdi yine çok önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu token mesela şu an Wallet Connect var ya, sakın sağdan soldan almayın. Bunların hepsi dolandırıcı arkadaşlar. Listelendiği zaman Binance TR üzerinden ancak alabilirsiniz veya Launchpool üzerinden alabilirsiniz. Başka bir yerden aldığınız hepsi arkadaşlar dolandırıcı. Çünkü birkaç dakika içinde coin çıkartabiliyoruz. İnsanlar da öyle yapıyor. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olsa yine yorumlar yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.